Şu anda önünde bulunduğumuz cami Apsal Ağa Camisi olarak gözüküyor ama Osmanlı kayıtlarında ismi Efsel Ağa ve yanı başındaki köprüyle beraber yapım tarihi kesin olarak bilinmiyor ama kayıtlara göre 400 veya 500 yıl yaşlarında bir cami olduğu söyleniyor. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde 1630 tarihinde Bitlis'e yaptığı seyahatte bu caminin ve yanındaki köprünün Efseloğulları tarafından, bir aile tarafından yapıldığını, gerek camiye gerek köprüye kendi isimlerinin verildiği yazılıdır. Zaten ta 1916 yılına kadar ismi Efsel Ağa Camisi olarak kalmıştır. 1916 yılında Rus işgali olduğu vakit Bitlis'te ona yakın cami ve mescit yıkıldı. Meydan Camisi bunlardan biri. Kalenin üzerinde bulunan ilk defa açıklayacağımız bir camimiz var. Büyük Cami diye geçiyor. Bu yıkılmış. Efendim hemen Ulu Cami'nin 50 metre yanında karşısında İğneciler Hamamı'nın şimdi olduğu yerdeki cami yıkılmış. Kalealtı Camisi'nin beri tarafında yapılan bir cami varmış. Bu cami yıkılmış ve Aynel Barut Camisi'nin 50 metre yanındaki cami yıkılmış. Bu şekilde onun üzerinde cami yıkılmış. 1916'da Ruslar tarafından yıkılan camiden birisi de bu. Gerek Evliya Çelebi'nin kayıtlarında, gerekse Cumhuriyet döneminde çıkarılan Bitlis il yıllıklarında, salnamelerde bu caminin ismi geçiyor. Camimiz, şu anki camimiz o temel üzerine yapılıp çıkmıştır. Alttaki caminin alt kısmında bulunan türbelerin de bu hayratı yapan, bu vakıf eserini yapan Efseloğulları'nın ailesine ait mezar olduğu büyük bir ihtimalle kesinlik kazanmıştır ve bu şekilde olduğunu tahmin ediyoruz. Bu caminin son zamanlarda yıkılması gündeme geliyor. Bu çok yanlış bir düşünce. Cami hiçten yapılmamıştır. Var olan eski cami temelleri üzerine yapılıp gitmiştir. Bunu yıkmak o hayrat yapan aileye büyük bir saygısızlık olur. Aynı zamanda mahallemizin de böyle bir camiye ihtiyacı var. Bunu yıkmak değil, yaşatmak görevimiz olmalı. Teşekkür ederim.